Hepimiz trafikte hangi yandan gidileceğini biliriz. Ama bazı ülkelerde işler ters. İngiltere, Japonya, Avustralya. Bu ülkelerde soldan gidiliyor. Peki neden? Gelin kısa bir tarihe bakalım. Tarihi neden? Orta Çağ'da insanlar kılıç taşırdı ve çoğu sağ elini kullanırdı. At sırtında sağ elleriyle kılıç taşımak için soldan gitmek hem savunma hem de saldırı açısından avantajlıydı. Modern uygulama. İngiltere, bu geleneği otomobil çağına taşıdı. Kolonileri Avustralya, Hindistan ve bazı Afrika ülkeleri de aynı kuralları benimsedi. Neden sağdan giden ülkeler de var? Avrupa kıtasının çoğu, Fransa ve Almanya gibi ülkeler sağdan gitmeyi seçti. Bu, Fransız devrimi sırasında köylülerin sağ elini savunmasız bırakmak istememesiyle başladı deniyor. İlginç gerçek, dünyada yaklaşık 75 ülke soldan, 165 ülke ise sağdan gidiyor. Yani soldan gitmek hala oldukça nadir ama köklü bir gelenek. Ben merakZ, trafikte soldan gitmenin kökenini öğrendik. Bir sonraki videoda trafik işaretleri neden farklı ülkelerde farklı renkte konusuna bakacağız.